Ne üstün ahlak sahibisin ya Muhammed. Peki o zaman ben ne yapmam lazım? Övülmüş, övülmüş Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı gibi yaşamam lazım. Ben o zaman övülmüş Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına gitmem lazım. O nasıl yaşıyor orada? Aleykümselam. Müzik sesi biraz fazla diyor. Kıstık kardeş, dediğin gibi yaptık. Şimdi övülmüş Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onu Allah Subhanahu Teala nasıl anlatıyor bizlere? Bil mu'minine raufun rahim. Ne diyor Allah Subhanahu Teala? Bil mu'minine raufun rahim. Müminlerde çevresindeki insanlar, dostları, ahbapları, tanıdıkları, belki tanıdıkları, ahbapları, dostları, herkese iyiydi. Komşusu hasta olurken, Müslüman olmayan bir komşusu hasta ol, olurken onun ziyaretindeydi. Her zaman iyiydi, herkese iyiydi. Demek ki ne bizler şunu öğrenmemiz lazım. Öyle bir kendimize bir güzel ahlak ayarlamamız lazım ki, Peki ben gittiğim geldiğim yerlere bakıyorum ki bazı dedeler, babalar ailesinden taraf aşağılanmaktadır. Ben takip ediyorum misal. Bakıyorum ki Allah'ın sözüne gittiği yok. Kur'an'ın sözüne gittiği yok. Dünya malı nedir? Onun için, onun arkasında çaba harcamakta. Yalan mı söyleyecek? Dolandıracak mı? Yeter ki bir para kazansın. Peki evlatları da bakıyorlar ki ya yanlış bir şey yani. Diyorlar baba dede bu yanlış. Ondan sonra diyorlar ki ya bu yanlış. Senin söylediğin yanlış. Hatta birisi dedi ki ne bu yalan dedi. Böyle olmaz dedi. Biz o zaman şunu anladık. Eğer sen kendi değerini koruyamıyorsan kimse senin değerini koruyamayacak. Bu doğrudur. Sen kendi değerini koruyamazsan kimse değerini koruyamayacak. Yani sen kendi dedelerimizin dediği gibi yersen ağzı ile o gider senin midene. Ama bizler örnek kim? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bizden değil kendisi dok yatan, komşusu aç yatan. Bizler bunları aslında bir şey sanıyoruz. Aslında bu bizler için güzel örnek. Hayatımızı nasıl yaşayacağız? Peki şimdi bizler bu gibi örnekleri nasıl alacağız Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından? O yetiştirdiği insanlar nasıldı? Allah Kur'an'da şöyle anlatıyor ki o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dostlarını لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Öyle bir ashab yetiştirdi ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her zaman durmadan arkadaşlarına, dostlarına dini, imanı, edebi, ahlakı, kültürü anlatırdı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Öyle bir ashab yetiştirdi ki, öyle bir dostlar yetiştirdi ki, ta ki Allah onlardan razı olana kadar. Ben sizlere şimdi buradan sorsam, sizler evlatlarınızı, dostlarınızı yetiştirme kabiliyeti var mı desem, ne dersiniz bana? Hangi bir hanım kocasını yetiştirmeye çaba harcar? Hangi bir beyefendi hanımını yetiştirmeye çaba harcar? Hangi bir baba evlatlarını yetiştirmeye çaba harcıyor? Kur'an'ı açıp da Allah'ım böyle dedi, Kur'an böyle dedi, do böyle doğru olmam lazım, böyle dürüst olmam lazım.
Hangi insanlarımız insan yetiştirecek hali, fikri, kabiliyeti kalmıştır? Bizler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyoruz. Bir ümmet yetiştirdi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir ümmet yetiştirdi. Öyle bir ashab, bir dostlar yetiştirdi ki onlar ta Mekke'den Yemen'e kadar, Fas'a, Endelüs'e, Türkiye'ye, Mısır, bir sürü bölümleri ya onlar ya onların yetiştirdiğiler. Ama bizler evlatlarımızı, ailemizi, arkadaşlarımızı yetiştirebiliyor muyuz? Kimse çevresindeki insanlara güzel dost edinip de güzel sözler öğretebiliyor mu? Şimdi konumuz bizi bir yere getirmesi lazım. Dost. Kur'an'da bir ayet var. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍ عَظ۪يمٍ. Eğer bizler Allah'ın emirlerine sabredersek, Kur'an'ın sözüne gitmeye sabredersek Allah bizlere güzel bir şans verecek. Bir, bir de وَمَا لَنَا مِنْ صَد۪يقٍ حَم۪يمٍ diye bir ayet var. O nedir biliyor musunuz? Gün olur cehennemden bir sürü insanlar çıkartılır. Nasıl çıkartılır? Şefaatçi üzerinden. Odur ki Rabbim bu annem, odur Rabbim bu babam, odur Rabbim bu kardeşim, odur Rabbim bu dostum. Odur nedir? Herkes dostunu dahi çıkartacak. Diyecek ki Rabbim bu dostum. Bir aralar gelecek. Cehennemin bir sürü insanları çıkacak. Ama bazılarına diyorlar ki sizler burada neden kaldınız? Bak bir sürü çıktı cehennemden. Onlar diyorlar ki مَا لَنَا مِنْ صَد۪يقٍ حَم۪يمٍ. Bizler dünyada bir güzel dost edinmedik. Bir güzel dost yapamadık. Bir güzel dostumuz olmadı. Böyle şansımız yok. Dünyada bir güzel dost edinemedik. Bakın, Demek ki bir insanın bir aziz dostu olması ne kadar güzel bir şey. O zaman dost ne demek? Dost demek dostunun yanına gider. Dostum, bana Kur'an'ı öğret. Bana Allah'ı öğret. Bana imanı öğret. Bana imanı öğret. Bana Allah'ı öğret. Bana Allah'ı öğret. Kimi öğret? Ama hani şimdi birisi gelip de hocam bana Allah'ı öğret diyen yok. Ben ne yapayım? Ya benim gibi hocalar ne yapsınlar?